YouTube kanalımın İngilizce bölümüne hoş geldiniz. Bu videomla birlikte A2 seviye İngilizce konu anlatımları videolarına başlıyorum. Dolayısıyla bu video A2 seviye konu anlatımlarındaki ilk video. Bu videomda sizlere sıfat ve zarflardan söz edeceğim. A1 düzeyindeki İngilizce'de sıfat ve zarflara bir nebze değinmiştik. Şimdi birazcık daha geniş boyuttan bakmaya çalışalım. Yani adjectives and adverbs. Önce sıfatları bir inceleyelim, hatırlayalım. Bildiğimiz konu ancak bir hatırlayalım. English is an important language. English is an important language. Bakın sıfatlar neydi? İsimleri niteleyen kelimelerdi. Bir ismin önünde yer alıyor İngilizce'de. Bakınız important, önemli sıfatını dilin önünde bakın yer alıyor. O halde İngilizce önemli bir dildir. It is international. International. International da uluslararası demek. O uluslararası. Bakınız burada isim yok. Doğrudan doğruya be fiiliyle kullandık. Demek ki sıfatları iki türlü kullanıyoruz. Bir ismin önünde, bir de doğrudan doğruya be fiiliyle. Diğer örneğimiz he is a reliable man. He is a reliable man. Reliable güvenilir demek. Bakın o güvenilir bir adam. İsmini niteledi. He is reliable. He is reliable. Bakın doğrudan doğruya yine be fiiliyle aslında bir yerde he'yi niteliyor. Diğer örnek It's a cheap television. It's a cheap television. O ucuz bir televizyon. Bakınız televizyonu niteledi. It is cheap. It's cheap. Bakınız yine burada cheap be fiiliyle kullanıldı doğrudan doğruya. Aslında bir yerde de bu it'i niteledi. Dolayısıyla sıfatları özneyle beraber kullanamıyoruz. Yani I, you, she, he, it, we, they, you özneleri vardı biliyorsunuz. Onlarla beraber sıfatları doğrudan kullanamıyoruz. Yani I good, you good, it good. Bakınız olmuyor bunlar. O halde sıfatları öznelerle beraber kullanabilmemiz için fiilleştirmemiz lazım. Öznelerle hep fiil kullanacağız. İşte onun için bunları fiilleştirebilmek amacıyla be fiilinden yararlanıyoruz. Bakınız hep be fiilinden bu nedenle yararlandık. O zaman be fiiliyle birlikte fiilleştirmiş oluyoruz bir yerde. O halde I good diyemeyeceğiz. Be fiille beraber I am good diyeceğiz. Onun için hep I am, you are, she's diyoruz. Arkasından da bir sıfat koyuyoruz. Ayrıca şimdi göstereceğim bazı fiillerle de sıfatları kullanıyoruz. Sadece be fiille değil. Örneğin feel, hissetmek, yani kendini hissetmek anlamında. I feel happy. I feel happy.
Kendimi iyi hissediyorum. Bakınız o zaman yine mutlu sıfatını feel, bu defa sıfat fiiliyle beraber kullandık. O halde demek ki feel, kendini hissetmek fiiliyle beraber sıfat kullanılabiliyor. Ya da look, gibi görünmek. You look upset. You look upset. Sen üzgün, tedirgin gibi görünüyorsun. O halde gibi görünmek derken look fiilinden de yararlanıyoruz sıfatları kullanabilmek için. Seem, gibi görünmek. Bu da look'la eş anlamlıdır. It seems easy. It seems easy. O kolay gibi görünüyor. Yani demek ki bu kolay dediğimiz bir diyelim soru olsun. O soru kolaya benziyor. Kolay gibi görünüyor anlamına geldi. It seems easy. Ya da sound, kulağa hoş gelmek. Yani duyduğunuz bir şeyin hoş olduğundan, o kulağıma iyi geliyor, iyi gibi görünüyor demek istiyorsanız it sounds nice örneğin. It sounds nice. O hoş gibi geliyor. Yani birisi bir öneride bulundu. O öneri de hoşunuza gitti. Böyle bir ifade kullanabilirsiniz. Bakınız nice sıfatını kullandık. Ya da taste. Taste, tadı olmak. Bir şeyin tadı olmak. The soup tastes delicious. The soup tastes delicious. Delicious da lezzetli, çok lezzetli. Çorba çok lezzetli gibi görünüyor. Yani çorbanın tadı çok lezzetli anlamına geldi o zaman. Demek ki tadı olmak anlamında kullandık bunu. Yine sıfatla beraber ya da smell, kokmak. Kokmak da yine sıfatla beraber kullanılabilir. Örneğin the milk smells bad. The milk smells bad. Yani demek ki açık havada ya da güneşte bırakıldı süt. Süt bozuldu ve kokuyor. O zaman bu süt kokmuş anlamında. The milk smells bad. Yani bu süt kötü kokuyor. Bakın yine smell fiiliyle beraber bad sıfatını kullandık. Hatta get fiiliyle beraber de sıfatlar kullanılabiliyor. Bunun da yine A1 düzeyindeki İngilizce'de bazı örneklerini görmüştük. Örneğin get'le birlikte bir sıfat kullanırsak, yani ready, her sıfatı kullanmıyoruz ama bazı sıfatlarla beraber kullanıyor. Diyelim. Hatta burasını present continuous tense yaparsınız bu şekilde. Bakınız I am getting ready. Ready hazır demek. Get ready de hazırlanmak anlamına gelir. I am getting ready. Hazırlanıyorum. Yani bekle birazcık daha hazırlanıyorum anlamında. Get fiilin yanında da bir sıfat kullanılabiliyor. Şimdi bunlar sıfatların genel yapılarıydı. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı A1 düzeyinde bir nebze yapmıştık. Şimdi zarflara biraz daha yakından bakalım. Zarflar da isimleri nitelemiyor da zarflar da yaptığımız eylemleri niteliyor. Yani yaptığımız eylemin nasıl, hangi şekilde yapıldığını anlatıyoruz. O halde bir şekilde anlamını veriyoruz. Ben iyi bir şekilde bunu yapıyorum. Dikkatli bir şekilde çalışıyorum gibi. O halde zarfları kullanacağımız zaman öncelikle aklımıza fiiller gelecek. Şimdi zarfları nasıl oluşturuyoruz?
Zarfları genellikle sıfatlardan çıkarak, yola çıkarak oluşturuyoruz. Klasik yöntemi şudur ve genel bir uygulamadır. Örneğin careful. Bakınız bir careful, dikkatli demek. Bunun sonuna böyle bir L, Y harfleri eklendiği zaman o zaman dikkatli bir şekilde anlamını veriyoruz. Careful, sıfat, dikkatli. Carefully, dikkatlice, dikkatli bir şekilde. Hatta biz Türkçe'de buna dikkatli de diyoruz. Bakınız. Hani arabayı dikkatli sür. Şimdi arabayı dikkatli sür derken aslında zarf kullanıyoruz. Yani şöyle de diyebiliriz. Arabayı dikkatli bir şekilde sür. Arabayı dikkatlice sür. Arabayı dikkatli sür. Biz bu zarfları üç şekilde de söyleyebiliyoruz. Ama İngilizce'de bu tek olarak söyleniyor. Bakınız. Careful bu dikkatli bir isimle beraber kullanılıyor. Careful de bir fiille beraber kullanılacak. Örneklere bakalım şimdi. She is a careful driver. Bakınız. Sıfat olarak kullanıldı ismin önünde. She drives carefully. She drives carefully. Bakınız o dikkatli bir şekilde araba kullanır. Arabayı dikkatli bir şekilde sürer. Şimdi o zaman carefully dikkatli bir şekilde, dikkatlice, dikkatli anlamında bir zarf ve buradaki drive fiilini niteledi. Happy örneğin. Happy, mutlu. Sıfat. O zaman da happily. Bakınız bu şekilde yapıyoruz o zaman. Happily. Bunun da zarfını mutlu bir şekilde anlamında yapıyoruz. Bakınız the baby looks happy. The baby looks happy. Çocuk mutlu görünüyor. Bakınız buradaki look fiille beraber happy'yi kullandık ve sıfat yaptık. Çocuk, bebek daha doğrusu bebek mutlu görünüyor. It is smiling happily. It is smiling happily. O mutlu bir şekilde gülümsüyor. Smile fiili gülümsüyor. Çok küçük bebeklere böyle it öznesi de kullanılabilir. Yani daha böyle çok küçük bir aylık diyelim, 3 haftalık, 4 haftalık bebeklere it de denilebilir. It is smiling happily. O mutlu bir şekilde gülümsüyor. Bakın o zaman mutlu bir şekilde oldu. Heavy, ağır, yoğun anlamına gelebilir. Hem ağır anlamına gelir hem de yoğun anlamına gelir. Heavily de bakın yoğun bir şekilde. Heavily, heavy. There is heavy traffic. There is heavy traffic. Yani yoğun bir trafik var. Şimdi dolayısıyla özellikle hava durumlarında, yağmurda ve trafikte ağır, yoğun derken heavy'yi kullanabiliyoruz. There is heavy traffic. Yoğun bir yağmur var. Hani bir nerede diyeceksiniz? Trafik sayılamayan bir kelime. Biz Türkçe'de bunu bir diye söylüyoruz. Bir trafik var, yoğun bir trafik var diyoruz. İngilizce'de öyle söylenmiyor. Burada doğrudan doğruya bakın bir şeklindeki bir takı yok burada, harf yok. There is heavy traffic, a heavy traffic demiyoruz. Çünkü sayılamayan bir isim.
Biz Türkçe'de öyle diyoruz. Besides, besides üstelik demek. Üstelik, dahası, üstelik. It is raining heavily. It is raining heavily. Bakınız yağmur yağmak, yağmur yağıyor. It is raining heavily. Yoğun bir şekilde de yağmur yağıyor. There is heavy traffic. Besides, it is raining heavily. O zaman da burası zarf oldu. Slow, slowly. Slow, slowly. The turtle is a slow animal. The turtle is a slow animal. Kaplumbağa yavaş bir hayvandır. It walks slowly. It walks slowly. O yavaş bir şekilde yürür. Ya da bad, badly. Kötü, kötü bir şekilde. Our team is bad today. Bizim takım bugün kötü. Our team is bad today. The players are playing badly. The players, oyuncular oynuyorlar badly, kötü bir şekilde. The players are playing badly. Yine burada o zaman zarf yaptık. Ancak good sıfatının bir özelliği var. Bunun zarf halini bakınız goodly sonuna böyle bir l'ye getirerek yapmıyoruz. Good, well. Good, well. O zaman well haline dönüşüyor. Good sıfatı well haline dönüşüyor. Your English is good. Sizin İngilizceniz iyi. You are speaking it well. You are speaking it well. Onu iyi bir şekilde konuşuyorsunuz. O zaman well iyi bir şekilde anlamını verdi. Demek ki dikkat ediyoruz. Good sıfatının zarfı well. Bazı sıfatlar vardır ki zarflarıyla aynıdır. Bunlardan bir tanesi late sıfatıdır. Bakın late geç, late geç bir şekilde. İkisi de aynı. Örneklere bakalım. Don't be late. Don't be late. Bak be late yine be ile beraber kullanıldı. Sıfat o zaman. Gecikme, geç kalma anlamına geldi. Be late, geç kalmak. Don't be late, geç kalma. Don't come late. Burada da come fiili kullanıldı. Don't come late, geç gelme. Şimdi bunları emir cümleleri yaptık böylece. Don't be late, geç kalma. Don't come late, geç gelme. Come fiili olduğu için buradaki zarf yani adverb. Early, early. Bakın bu da aynı şekilde. Erken, erken bir şekilde. You are early. You are early. Yani sen erkensin, erkencisin anlamı çıkar buradan. You are early dediğin zaman sen erken erken gelmişsin anlamı çıkar. Burada sıfat olarak kullanıyoruz. Bu ifade onu veriyor. You are early. Oo, erkencisin. You don't need to come early. You don't need to come early. O zaman you don't need to gerek yok. You don't need to. Need to da zorunda olmaktı. Zorunda değilsin veya gerek yok. You don't need to come early. Erken gelmene gerek yok. You don't need to come early.
Fast. Bu da hem bu kelimede hem zarf hem sıfattır. Fast. Önce sıfat olarak kullanalım. He is a fast runner. He is a fast runner. Bakınız, koşucu. O hızlı bir koşucu. İsmin önünde sıfat kullanıldı. He is running fast. He is running fast. Bakınız, hızlı. O zaman run fiili var, koşma. Bu hızlı koşuyor. Yani present continuous tense olduğuna göre şu anda bak. Şu anda hızlı koşuyor. He is running fast. Ya da hard sıfatı. Hard sıfatı hem zor anlamına gelir. Sıfat olarak zordur. Bakınız. English isn't a hard language. English isn't a hard language. Hem de sert, böyle sert, katı anlamında gelebilir. Zor anlamında taşır. İngilizce zor bir dil değil. English isn't a hard language. But you must study hard to learn it. But you must study hard to learn it. Ancak zarf anlamında da zor bir şekilde değil de burada karışıklık ortaya çıkıyor. Yani hard sıfatının zarfı da hard'dır ama anlam değişikliği var. Nasıl bir anlam değişikliği var? Hard zor, hardly de o zaman hard dersek yine zor bir şekilde anlamını veririz. Hayır, burada yoğun, sıkı, çok anlamını vereceğiz. Ve özellikle bu çalışmak, ders çalışmak, bir işte çalışmak anlamında fiillerle çok yoğun kullanılır. Bakınız, you must study hard. Yani çok çalışmanız lazım. Study hard. Dolayısıyla work hard, study hard bu fiillerle yoğun kullanılır. To learn it. Onu öğrenmek için çok çalışmanız lazım. English isn't a hard language, but you must study hard to learn it. High. Bakın bu da high hem yüksek hem de yüksek bir şekilde yükseğe. Hem zarftır hem sıfattır. Şimdi sıfatına bakalım. The garden has high walls. The garden has high walls. Yani bahçenin yüksek duvarları var. Duvarların yüksek olduğunu sıfat olarak niteledik. Our dog can't jump high. Our dog can't jump high. Bakınız, jump atlamaktı, zıplamaktı. Yükseğe zıplayamaz. O zaman burada yükseğe zıplamak jump fiilini nitelediği için burada zarf durumunda. Our dog can't jump high. Yükseğe zıplayamaz. Örneğin daily. Bu da günlük demek. Daily. Sıfat olarak kullanalım. This is my daily homework. This is my daily homework. O benim günlük ev ödevim. Daily. I do my homework daily. Şimdi bakınız burada da ev ödevlerimi ya da ödevimi günlük bir şekilde yaparım. Günlük olarak yaparım. Burada zarf oldu şimdi. Günlük yapmak. Do fiil niteledi. I do my homework daily. Dolayısıyla hem sıfat olarak kullanılıyor, ismini niteliyor, hem de bir fiili niteliyor. Daily.
İlginç bir sıfat yapısı daha var. O da şudur. Friendly. Friendly. Bu kendisi bir sıfattır. Burada sonunda ly var diye bunu zarf olarak nitelememek lazım. Aslında friend isimdir. Bir sıfat değil bakınız, friend arkadaş. Fakat bunun sonuna ly eklenince sıfat haline dönmüş. Friendly. Dostça, arkadaşça, dostane bir şekilde, dostça, arkadaşça anlamını verir. Our teacher is friendly. Our teacher is friendly. Öğretmenimiz çok dostça, çok arkadaşça birisi. Yani o zaman sıfat olarak öğretmeni niteledi. He always talks to us in a friendly way. Peki o zaman zaten burada ly var. Peki nasıl yapacağız o zaman bunun zarf halini? Onun zarf halde bakınız. In a friendly way. Yani dolayısıyla şöyle bir yapıyla veriyoruz. In a friendly way. Dostane bir şekilde, arkadaşça bir şekilde anlamını verdi. He always talks to us in a friendly way. O bizimle hep arkadaşça bir şekilde konuşur. O zaman demek ki friendly şeklindeki sıfatın zarfı in a friendly way haline dönüşüyor. Şimdi bazı örnekler yapalım. Devam edelim karışık şekilde. He is coughing awfully. He is coughing awfully. Cough. Bu öksürmek demek. O awful, awful de berbat bir şekilde. Bakın hep zarf kullandık şimdi. Kötü bir şekilde öksürüyor. He is coughing awfully. Ya da you are doing it wrongly. You are doing it wrongly. Wrongly yanlış bir şekilde bak. Onu yanlış bir şekilde yapıyorsun. You are not doing it properly. Properly. Bu da düzgün bir şekilde demek. Bakınız bunlar hep zarf. Fiilleri niteliyor. Nasıl yapılıyor? Yanlış bir şekilde yapılıyor. Nasıl yapılmıyor? Düzgün bir şekilde yapılmıyor. Hep fiilleri niteliyor. Ya da the baby is sleeping beautifully. The baby is sleeping beautifully. Bakın yine güzel bir şekilde. Bebek güzel bir şekilde uyuyor. Dolayısıyla yine beautiful sıfatından beautifully zarf olarak burada kendini gösterdi. Ya da I fully understand you. I fully understand you. Biliyorsunuz full tam anlamına geliyor. Tam, dolu anlamına gelen bir sıfattı. Bakın buradan da tam olarak anlamı çıkar. I fully understand you. Ve genellikle bu hemen böyle özneden sonra kullanılan böyle zarflar da vardır. Burada daha hoş dile oturuyor. I fully understand you. Seni tam olarak anlıyorum. I fully understand you. Tam olarak, tam bir şekilde anlamını verdi. Ya da I don't know the subject exactly. I don't know the subject exactly. Exactly de tam olarak demek. Bakın yine tam olarak bilmiyorum. Bakınız tam olarak bilmiyorum. Dolayısıyla bilmemek. Yani bilmek fiilini niteledi. I don't know the subject. Konuyu tam bilmiyorum. Yani konuyu tam olarak bilmiyorum anlamı çıktı. I don't know the subject exactly.
Şimdi buraya kadar zarfların fiillerle beraber kullanımına baktık. Ayrıca zarflar sıfatları da niteler. Şimdi zarfların ikinci bir özelliği de sadece fiilleri değil sıfatları da niteliyor. Aslında biz bunları biliyoruz. Bakınız. I feel very tired. I feel very tired. Yani tired sıfat. Biz kullanıyoruz. Very'yi çok kullanıyoruz biz. I feel very. İşte burada sıfatın önünde kullanmış olduğum bu very zarftır. I feel very tired. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Ya da your English is surprisingly good. Yani şöyle desek olmaz mı? Your English is good. Senin İngilizcen iyi. Peki ama surprisingly, surprising şaşırtıcı demek. Surprisingly o zaman şaşırtıcı bir şekilde iyi. Senin İngilizcen şaşırtıcı bir şekilde iyi. Yani şaşırdım İngilizce ne demek istiyor. Your English is surprisingly good. Demek ki bakın zarf burada sıfatı niteledi. Aynı şekilde this car is unbelievably cheap. This car is unbelievably cheap. Unbelievable. Unbelievable. Aslında unbelievable bir sıfat olarak inanılmaz demek. Unbelievably inanılmaz bir şekilde. Cheap de ucuz. Sıfat işte sıfatın niteledi zarf. Bu araba inanılmaz bir şekilde ucuz. This car is unbelievably cheap. Ya da it is extremely hot today. It is extremely hot today. Bakınız. It is hot desek olmaz mı? Olur. Ama bugün sıcak. Ama extremely son derece demek. Extremely hot today. Ya da İstanbul is a densely populated city. Populated. Bu kalabalık yani yoğun nüfuslu, nüfusu çok demek. Yani çok nüfuslu bir şehir. İstanbul is a populated city. Ama dense dediğimiz zaman yoğun anlamında, yoğun bir şekilde. Yani çok yoğun bir şekilde kalabalık şehir anlamına geldi o zaman. Yani populated çok nüfus olan, kalabalık anlamında kullanılabilir. Densely de yoğun bir şekilde anlamında bir zarftır ve niteledi. İstanbul yoğun bir şekilde kalabalık bir şehir anlamını verir. İstanbul is a densely populated city. Ya da you are unexpectedly early today. You are unexpectedly early today. Early biliyorsunuz, you are early dediğimiz zaman sıfat kullanıyorduk. Fakat bunun başına unexpectedly diye bir zarf koyarsak beklenmedik bir şekilde olur. O zaman bu da unexpectedly bir beklenmedik şekilde anlamına gelen bir zarftır. Bugün sen beklenmedik bir şekilde erkencisin. Hayret ettim. Nasıl erken geldin gibi bir hayret cümlesi olabilir bu. You are unexpectedly early today.
Şimdi dolayısıyla zarfların fiilleri nitelemesi, zarfların sıfatları nitelemesini gördük. Zarfların bir de zarfların nitelemesi var. Kendi kendinden niteliyor. Bakınız. The baby is smiling. Bebek gülümsüyor. Very happily. Çok mutlu bir şekilde. Zaten happily biliyorsunuz zarf. Mutlu bir şekilde. Yine very'yi koyduğumuz zaman bu zarfı koyunca çok mutlu bir şekilde gülümsüyor anlamı çıktı. The baby is smiling very happily. Ya da she speaks English extremely well. She speaks English extremely well. Bakın yine burada şimdi well. Bu iyi bir şekildeydi. Bu zaten bir zarftı. Yine son derece iyi bir şekilde anlamını verdi o zaman. Dolayısıyla zarf zarfı niteledi. She speaks English extremely well. Bu cümlemize bakalım. He is a very hardworking student. Bakınız hardworking çalışkan anlamına gelir bir sıfattır. Buradaki very de bir zarf olarak sıfatı niteledi. He is a very hardworking student. O çok çalışkan bir öğrenci. Bunu yukarıda görmüştük. Şuraya bakalım şimdi. He always answers my questions very well. He always answers my questions very well. Şimdi o zaman bakınız burada bir farklılık var. Well zaten iyi bir şekildeydi. Bunun başında yine çok zarfını da kullandığımız zaman çok iyi bir şekilde anlamını veriyor. Hatta biz bunu söylüyoruz. Yani çok kullanıyoruz. Very well. He always answers my questions very well. Yani sorularıma hep çok iyi bir şekilde cevap verir anlamında. Ya da I want you to finish this job very quickly. I want you to finish. Yani senin bitirmeni istiyorum this job, bu işi. Very quickly. Çok çabuk bir şekilde. Bakınız yine quickly, çabuk bir şekilde zarf, biri de zarf. I am working extremely hard. Bakınız bunda work hard. Bu da zarf zaten. Son derece, hatta son derece oldu zarf olarak da. Son derece sıkı, yoğun çalışıyorum. I am working extremely hard to finish this project. Yani bu projeyi bitirmek için son derece yoğun, sıkı çalışıyorum anlamında. Şimdi İngilizce'de karıştırılan bir konu var. Bunu da burada değinmek istiyorum. Bu da hani zarfların eşitlik, karşılaştırma ve üstünlük dereceleri var. Örneğin biz bunu yine A1 düzeyinde görmüştük. Sıfatlarda ne diyorduk? Karşılaştırmalarda slow, yavaş, daha yavaş derken slower diyorduk. Ya da en yavaş derken the slowest diyorduk.
Bunlar slower, komparatif hali, the slowest da süperlatif haliydi. Üstünlük derecesiydi. Yani yavaş, daha yavaş, en yavaş. Bunlar sıfattı. Peki zarf olarak bunları nasıl kullanacağız? Zarf olarak ise biliyorsunuz slow, slowly haline dönüşüyordu zarf olarak. Bu da yavaş bir şekilde. Peki daha yavaş bir şekilde yürü demek istiyorsak, yani daha yavaş bir şekilde konuş demek istiyorsak ne olacak? Yani bir zarf olarak kullanırsak daha anlamını katacağız buna şimdi. Arzu edersek bu şekildeki sıfatımız, yani sıfat olarak slower yapabileceğimiz, sona er ekleyebileceğimiz bir sıfatı, zarfını slowly'yi de aynı şekilde slower olarak kullanabiliriz. Yani slower dediğimiz zaman hem sıfatın üstünlük hali hem de zarfının üstünlük hali anlaşılır. Arzu edersek more slowly de diyebilirsiniz. Yani bunun başına more koyarsınız. İki seçeneğiniz var. İsterseniz slower deyin, zarf olarak daha yavaş bir şekilde anlamını verirken isterseniz more slowly deyin. Ya da en yavaş bir şekilde demek istiyorsanız yine aynı sıfatta olduğu gibi the slowest da diyebilirsiniz ya da the most slowly. Yani o zaman da yine the most yapısından yararlanırız. Bu yapıları, sıfatlarla ilgili bu yapıları A1 düzeyinde detaylı anlatmıştım. Eğer takıldığınız bir konu varsa lütfen yani oynatma listelerinden girip ilgili videomu bulup A1 düzeyinde izleyebilirsiniz. Daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Yine happy'ye bakalım. Happy sıfatına bakalım önce. Happy neydi? Mutlu. O zaman happier diyorduk buna. Daha mutlu. The happiest, en mutlu. Bu sıfat yapısıydı. Peki zarf olarak nasıl kullanacağız bunları? Daha mutlu bir şekilde. En mutlu bir şekilde. Nasıl diyeceğiz? O zaman bu zarf olarak bunu adverb olarak kullandığımızda sıfat zaten zarflaştırdığımız zaman happily'ydi. Mutlu bir şekildeydi. Arzu edersek yine bunu happier diyebiliriz ya da more happily. Yani daha mutlu bir şekilde, daha mutlu bir şekilde ya da the happiest, en mutlu bir şekilde ya da the most happily, yine bu da en mutlu bir şekilde. Bu şekilde iki tane böyle seçeneğimiz var. Ancak son olarak good sıfatıyla ilgili bir sıkıntı var. Good sıfatının üstünlük hallerinden bir size söz edeyim. Bakın sıfat olarak bunu da yine öğrenmiştik. Good, better, the best'ti. Yani better daha iyi, the best de en iyiydi. Fakat Zarf olarak yaptığımız zaman nasıl yapıyorduk? Zarfı da bunun well, well idi. Fakat bunun da yine üstünlük hali, bu zarfın da yine üstünlük hali aynı sıfatta olduğu gibi better ve the best şeklindedir. Yani well, iyi, iyi bir şekilde daha doğrusu, better, daha iyi bir şekilde, the best, en iyi bir şekilde. Yani en iyi bir şekilde yap. Daha iyi bir şekilde yap. İyi bir şekilde yap derken bunları kullanıyoruz. Well, better, the best. Sıfat ve zarflarla ilgili A2 düzeyinde açıklayacağım yapılar bunlar. İleriki videolarımda daha üst seviyelerde daha farklı boyutuyla ele alacağız tabii ki. Bu videom bu kadar.